Perinene! Perinene!
Efendim, efendim.
Aa, niye iki efendim duyuyorum ben? Biri buradan yakından geliyor, bir de uzaktan.
Ben Pakize Şato'daki kopya peri nineyim. Ben de Periliçe'nin şatosundaki asıl nineyim. Neredesin sen?
Pakize'nin bahçesindeyim de. Ayol anlamadım. Yani kafam karıştı. Ya çorba oldum. Yani senin kopyan niye burada da sen oradasın? Yani ne oldu ki?
Pakize'nin şatosuna gir de oradaki kaplumbağalara bak. Oradaki peri nine sana her şeyi anlatacak.
Sonra da buyur buraya gel. Şu Pakize'ye ne yapacağız bir bir konuşalım.
Tamam geliyorum. Kopya perinine geliyorum.
Gel gel, gel de buradaki sirki gör.
Aa, aa, bunlar da ne be böyle?
Sinirinden ters dönmüş iki kaplumbağa. Tanıştırayım. Büyük olanı Pakize, diğeri kopyası.
Git buradan. Git şatomdan. Bence de git. Ay! <laughs> Yine burası benim şatom. Bana sormadan bu nalet Dudu'yu nasıl içeri davet edersin?
Sen onun şatosuna girerken sen ona soruyor musun? O sordu da girdi.
Sen zaten onu hep kayır, hep kayır.
Ay sen de beni hep kıskan, hep kıskan. Oldu olacak nenem sesini de sihirleseydi de konuşamasaydın. Ay böyle doğal kaplumbağa gibi kalsalardı böyle çok şirinler. Ay.
Bilakis sesleri çıksın da canlarına tak deyince kopyayı çağırsınlar diye nenen seslerini bıraktı. O kopyayı da yakaladık mı Pakize'nin işi biter.
Ayol bunlar neler yaptılar da böyle oldular?
O nasıl gelmek yahu? Ödümü patlattın. Manyak mısın sen?
Ay çok mu sesle güldüm affedersin. <laughs> Ama görmen lazım. Ay, ay Yavuz'u uyandırmış mıyımdır acaba? Dur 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 bakalım. Yok yok, mışıl mışıl uyuyor. <laughs> İyi ucuz atlattık o zaman. Şimdi Yavuz bir uyansa kayınvalidem odada tek başına deli deli niye kahkaha atıyor diyecek.
O demeyecek de ben soracağım sana. Ne bu neşe, ne bu hal?
<laughs> Pakize'nin şatosundan geliyorum. Pakize ile kopya Pakize yakalanmışlar ve kaplumbağa olmuşlar.
Hadi canım, şatonun içinde. Olamaz.
Ama Periliçe ile Perinene insafa gelmiş. Bir görsen, bir görsen.
Şatonun içine de böyle çimden bu kadarcık bir alan yapmışlar. Pakizeler orada yaşıyorlar. <laughs> Başlarında da kim var? Bil bakalım kim?
Kim olacak? Ya Perinine ya da Periliçe.
Evet. Peri nene de pes etmiş. Böyle başlarında duruyor. Yapmış bir kopyasını böyle kaplumbağaların başında nöbet tutuyor.
<laughs> O bile zıvanadan çıktı desene. <laughs> Pakizeler gözümün önüne geldiler de şimdi. Ay hem acıdım hem gülmekten karnım ağrıyacak. <laughs>
Gül gül. Benim yerime de gül. Nasıl olsa senin sesini duymuyorlar. Ay Taci o kadar komiklerdi ki bir görsen. Ay o an aklıma gelmedi. Yarın gidip yine bakacağım sırtlarına. Bir sayayım bakalım kaç yüzyıl yaşamışlar.
Dur yahu dur, güldürme beni daha çok. Ay bu hale gelmişler. Ay neleri düşünüyorsun? <laughs> Beni de götür ne olur. O hallerini ben de göreyim.
Gör gör. Yakından görsen daha çok gülersin. Benden çok gülersin. Ay görmen lazım. Ay.
Ay ay ay, ay öleceğim gülmekten. Ay Dudu yeter artık, yapma.
Ay.
Vay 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 vay. Yani Dudu, Yavuzlar bize taşındı taşınalı normal kadınlar gibi giyiniyorsun ya, bayılıyorum.
Yalnız dikkatini çekmek isterim. Yavuz evden çıkar çıkmaz kendi tarzımda giyiniyorum.
Aman ne o elbiseler, kokoş kokoş öyle. Bütün periler o elbiselerle nasıl rahat ediyorsunuz vallahi anlamıyorum. Mesela fani bir kadın her gün o sizin tuvaletleri, topukluları giyse, o makyajları yapsa mümkün değil öyle yaşamaya dayanamaz.
Ay, size ağırlık yapan şeyler bize yapmıyor şekerim. Altını çizerim. Biz periyiz.
İyi, peri periye takılırken madem birbirinize hoş görünme geleneğiniz var, sürdürün. Ben karışmam. Bana ne? <laughs>
Biraz perileri kritik yapmayı bırakırsan Betüş'le konuşacağım. Eda'yı kaçta almam lazım onu soracağım.
Tamam, ben sustum. Sor hadi. Ben de seninle Eda'ya bakmaya gelirim istersen. Bir arada oradan Pakizelere kaçamak yaparız.
Betüş. Müsait misin kızım?
Sayılırım. Ben uyandım. Sadık'ın uyanmasını bekliyorum.
Niye? Alarmı çaldı da uyanmadı mı yine?
Yok, alarmı çalmadı daha. Ben erken uyandım.
Kızım, keyfin mi yok senin?
Evet kızım, bana da biraz huzursuzsun gibi geldi.
Önemli bir şey değil. Akşam Sadık'la tartıştık biraz. Sen gelince anlatırım.
Kızım, üzme kendini. Ekonomik olarak biraz sıkıntı çekiyorlar bu aralar. Aileye yansır, karı koca ilişkisine, çocuklarla ilişkilere yansır. Olur böyle şeyler. Ama sonra geçer, sen üzülme.
Ben ne olduğunu öğreneceğim, ondan sonra yorumumu yapacağım. Betüş, sen erken çıkacaksın diye mi erken kalktın, yoksa sıkıldığın için mi?
Yo, erken çıkmayacağım. Daha bir saat falan evdeyim.
İyi tamam, şimdi Yavuz'la Toprak uyanmak üzeredir. Bekle birazdan çıkacağım. Taci'yi de getireceğim. Eda'yı görmek istiyor.
Peki anneciğim. Benim de gidip Ceren'i uyandırmam lazım. Burada görüşürüz.
Kızım hayat bir kere. Sadık'la tartışmışsın ya da tartışmamışsın, kafana takma. Eğer Sadık seni üzerse onu kuzu kuzu kadın lafından çıkmayan bir adama çeviririm, o görür gününü. Bana cevap verme. Benim kızımın gözünden bir damla yaş akmamalı. Tamam, ben şimdi aynayı kapatıyorum. Bekle geliyorum, tamam mı? Şapşal damat, şapşal. Kim bilir ne yaptı da kızımı üzdü.
Sana asla katılmıyorum Dudu. Şapşal değil. O benim en sevdiğim damadım. O son derece saf, korumacı ve iyi niyetli bir adam. Tek kusuru bazen aşırıya gidiyor ama şapşal değil.
Şapşal, şapşal, görmüyor musun?
Benim damadım şapşal değil.
Sensin şapşal o zaman.
Ay bıktım bu şapşal edebiyatından artık.
Bu olmadı ama.
Ya anne aşk olsun ya.
Canım nerede kahvaltı edecekseniz oradaki sofranın aynısını daha da güzelini kurarım ben size.
Ya anneciğim yani ben bırak bizi dışarıda kızımla kahvaltı edelim derken seninki kötü veya seninkini beğenmiyoruz anlamında söylemedim ki.
Canım bu soğukta indi bindi yapacaksınız. Çıkışta buluşun, akşam yemeğini yiyin dönün.
Baba, anneannem fena bozuldu.
Fark ettim kızım, fark ettim. Vallahi anne, yani toprağa sorduğuma soracağıma pişman oldum.
Yahu bıraksana baba kızı, belki Yavuz onunla yalnız zaman geçirmek istiyor.
Ay bana söylesinler. Ben sofralarını kurar onları yalnız bırakırım. Zaten cebinde kısıtlı parayla geziyor şu anda. Onu da el alemin uyduruktan kahvaltısına harcayacak. Gördün mü? Sana laf yetiştireceğim derken toprağın yanında çam devirdim. Yavuz'un durumunu açık ettim.
Sen de çeneni azıcık tutacağın yeri bilmelisin. Çam devir, gaf yap, pot kır, sonra her şey senin yüzünden Taci, her şey senin yüzünden Taci.
Ay Taci lütfen didişmeyelim. Zamanı geri alacağım ve onlara karışmayacağım. Zaman 2 dakika önceye aksın. Aa, böyle olmadı ama.
Anne aşk olsun ya.
Yoksa siz benim haşlanmış yumurtalarımı, balımı, reçelimi beğenmiyorsunuz diye dışarı gitmiyorsunuz değil mi?
Olur mu hiç öyle şey anneciğim? Aa, hiç öyle şey olur mu ya? Senin ev reçelin kimde var? Senin bahçendeki, kümesindeki tavukların yumurtaları kimde var?
<laughs> Ben de babamın kurduğu cümleyi kuruyorum.
İyi o zaman. Sabah sabah güzel şımartıldım. Gidebilirsiniz. <laughs> Aa şey ne diyeceğim? Ben birazdan Taci'yi de alıp dışarı çıkacağım. Bir Betüş'e uğramam lazım.
Ha, niçin bizim arkamızdan çıkıyorsunuz? Birlikte çıkalım, biz sizi bırakırız anne.
Ay olur mu öyle şey? Zaten işten önce, okuldan önce kısıtlı zamanınız var. Madem dediniz baba kız bir program yapalım, dışarıda güzel kahvaltı edelim. Siz hiç programınızı bozmayın. Biz taksiye atlar gideriz.
Dünyada olmaz. Yani ben varken aynı anda aynı yöne yola çıkacakken sizi taksiye bindireceğim. Heh, olur mu hiç öyle şey anneciğim ya? Zaten hazırsınız. Alın Taci'yi beraber çıkalım. Ben varken. Ben de ya.
Bak şimdi. Hay nereden de söyledim. Sihirle saniyede gideceğim yere 15 dakikada gideceğiz.
Oldu olacak, bunun için de zamanı geri al. Yavuz'a Betüşlere gideceğiz demeyi ver.
Oldu. Her dakika zamanı geri ala ala aynı şeyin 1000 versiyonunu yaşayalım.
Anne bir kal geldi size. Hadi gidelim. Bak kalbim kırılıyor yani.
Ah, ay tamam tamam dur, çantamı ve paltomu alayım geleyim.
Anneanne, sen niye teyzemlere bu kadar erken gidiyorsun ki? Ben dün Ceren'le Barış'la konuştum. Kafeyi onlar açacakmış. Yani teyzem geç gidecek.
Öyleymiş de, öyleymiş tabii ama ben Betüş'le görüştüm. Betüş'ü bir görmem lazım.
Alayım anneciğim.
Sabah biz Betüş'le bir konuştuk da. Görüştük onunla tabii, anne kız olarak dertleştik. Sen bilmezsin tabii, sen babasın. Ya ben anne olduğum için bu Sadık'ta bir haller varmış. Yine birbirlerine girmişler. Halini tavrını hiç beğenmedim Betüş'ün. O yüzden erken gideceğim. Eğer Sadık'ı yakalarsam bir ne oluyoruz diyeceğim.
Aa. O zaman beraber gidelim anne.
Tamam baba gidelim de onların işine karışmayalım. Ayıp olur.
Hay yaşa edepli torunum benim.
Aferin benim akıllı kızım. Tabii asla karışmamak gerekiyor. Karı koca arasına girilmez. Ama ben şaşırdım şimdi ya. Yani onlar gül gibi geçinip giderler. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Ya bence ciddi bir şey yoktur ya. Böyle büyütmeye gerek yok. Yani klasik ya Cem'le ya da Ceren'le ilgili bir problem vardır. O da zaten unutulup gider. Problem yoktur. Hadi gidelim.
İyi tamam gidebiliriz. Taci de hazır, ben de hazırım. Bir bakalım bakalım neler varmış. Ne olmuş?
Buyurun. Bakmak lazım. Biz aileyiz anne. Her zaman birbirimize destek vermemiz gerekiyor.
Gel gel gel.
Yani yarın öbür gün bize bir şey olsa Sadık gelmeyecek mi?
Tamam geç Yavuzcuğum geç.
Gel.
Aa, kimler gelmiş?
Merhaba teyzeciğim.
Merhaba kızım.
Merhaba Betüş'cüğüm, merhaba.
Hoş geldiniz.
Eda'cığım.
Vallahi annem Betüş'lere gideceğim deyince ben bırakayım dedim.
Ay ne iyi ettiniz, ne iyi ettiniz.
Evet.
Oo.
Ne haber Sadık?
Vallahi muhteşemim. Bir an önce şu evden kaçmak için sabırsızlanıyorum.
Aa, niyeymiş o? Çok mu işin var?
Hayır, çok işim yok. Yani sadece bu evde daha fazla durma tahammülüm kalmadı. Öyle bir günümdeyim.
Sadıkçığım misafirlerimiz onlar, çok ayıp oluyor.
Allah Allah! Allah Allah! Şuna bak! Senden mi öğreneceğim ayıbı be kadın ha? Seni annen o kadar iyi yetiştirememiş ki gecenin yarısında erkek arkadaşıyla saat 11'de gelen kızın için bana diyorsun ki ona biraz daha toleranslı davran.
Bağırma!
Sen bana bağırma! Sen karışma kaynana, sen karışma, çek ellerini üstünden.
Sadık ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorum?
Abicim o karışmazsa ben karışacağım vallahi. Ne yapıyorsun abicim çocukların önünde?
Ne yapıyorum? Sen de öyle zırlama küçücük kız çocukları gibi. Sersem kadın. Bana bak. Şimdi sen bu torununu, kızını, efendime söyleyeyim Ceren'i alıp gidiyorsun bu evden, tamam mı? Beni kurtarıyorsun. Ve ha bana bak, sana söylüyorum. Eğer sen benimle kalmak istiyorsan kalırsın. Anneannenlere gitmek istiyorsan anneannenlere gidersin.
Eğer benimle kalacaksan ablan gibi olup beni sinirlendirme, yoksa seni de sepetlerim ona göre.
Sadık yeter! Yeter, çok ileri gittin.
İyi yaptın. Ben şimdi bu terbiyesizi ısırmaz mıyım?
Isırma! Bana bırak, ben daha beter edeceğim. Ben şimdi bir yere kadar gidip geleceğim ama hemen döneceğim. Ve yalnız. Betüş sorarsa söylersin.
Nereye?
Dudu? Dudu! Dudu bir kendini toparla da olanları anlat. Sadık'ı niye dondurdun? Niye alıp buraya getirdin?
Başımıza gelenler. Ne olmuş damadına?
Sen yaptın. Ay, ne olur sen yap. Beni sihirleyin de şundan kurtulayım. Konuşamıyorum. Ağlamaktan konuşamıyorum. Bu şapşal var ya, bu şapşal, bu şapşal.
Şapşal demek yakışıyor mu hiç sana?
Bu şapşal!
Ayrıca ben yakinen gözlemledim. Eşine, çocuklarına gayet düşkün bir baba.
Kızıma neler yaptı bu, neler? Yaşlandıkça bir acayip olmaya başladı. Bütün gecemizi sebepsiz yere zehir etti. Anlatacağım, şaşıp kalacaksınız.
Yahu çocuklar, bana da anlatsanıza, ne görüyorsunuz?
Ben anneanneme bakıyorum. Eniştemin ne yaptığını Periliçe'ye ve Perinine'ye anlatıyor.
Ben de anneme bakıyorum. Çok ağladı.
Geliyor. Ne diyeceğiz?
Kızım, anneni dondur. Şimdi anneannenin Sadık'ı alıp Periliçe'ye götürmesine kızacak, olay daha da büyüyecek.
Anneannenle Sadık nerede?
Of, annemi bile dondurmak zorunda kaldım. Anneanneme sesleneceğim. Babamı alıp gelsin. Hem babam peri değil ki. Periliçe'nin şatosunda ne iş var?
Yahu iyi ki götürdü desenize. Ya o sinirle burada babanızı taşa toprağa çevirseydi? Demek ki kendine hakim olmak istemiş.
Bence de Eda, bekle biraz. Bir sözünü bitirsin, Periliçe ne diyecek bakalım. Ona göre çağırırız.
Gerçekten çok ayıp etmiş.
Ben de kınadım.
Bak Periliçem, ya bir şey yapın ya da ben bu adamı alıp böyle yamyamların yaşadığı vahşi bir ormana atacağım, orada bırakacağım. Kaynar kazana koyup orada haşlasınlar bunu.
Kötülüğe böyle ceza vermek sana yakışıyor mu? Kötülüğe kötülükle mi karşılık vereceksin?
Eski Dudu olsa böyle yapardı. Ama ben Sadık'ın bu haline şaşırdığım kadar Dudu'nun ceza almamak için onu buraya getirmesine de şaşırdım.
Bu adam kızımın hayatından çıkacak Periliçe. Eğer bana yardım etmeyeceksiniz ben her türlü cezayı almaya razıyım. Kızımın, torunlarımın hatıralarından baba figürünü silip sadece Betüş'le büyümüşler gibi huzurlu bir hayat yaratacağım.
Yaşayan hiçbir faniye bu haksızlığı yapamayız. Birini diğerinden ayırmak bizim işimiz değil.
Kadere müdahale edemeyiz, kadere müdahale edemeyiz. Ben şimdi bırakayım da bu adam gitsin yarın öpsün karısını, barışsın onunla. Her şey yine olduğu gibi olmaya devam etsin. Öyle mi? Bugün bunu yapan yarın da yine aynı şeyi yapmaya devam eder. Bunu gören o çocuklara yazık değil mi?
Kızım sen bir sakin olsana. Anladım burana gelmiş ama biraz sakinleş, bir dur.
Senin bir fikrin var mı?
Aklın yolu bir. Her zaman ilk yapılması gereken nedir? O çocuklar için aileyi bir arada tutmak.
Nene sen ayda yaşadın yaşayalı fanilerin hukukundan habersizsin herhalde. Bas bas bağırıyorlar. Evde çocuklarla birlikte yaşayacaklarına ayrılsınlar daha iyi diyorlar. Çocukları da bizim arkadaşlığımız bitti ama biz sizin ölene kadar anneniz babanızız.
Sen bir olanı biteni unutup da şu işi bana bırakır mısın?
Sadık'a sen mi ceza vereceksin?
Hayır. Akıl, fikir, sağduyu, sevgi, şefkat, hoşgörü vereceğim.
Sihirle vereceksin yani.
Sihirle.
Sen onların hafızasından silsen bile ben bugünü, kızımı, torunlarımı beni ne hale getirdiğini unutmayacağım.
Periliçe kızım, sen periler aşkına, sen şu Dudu'yu bir sihirle. Damadının yaptığı hataları unutsun, şapşal demeyi unutsun. Ben de bu özü iyi damadın içinden ona bütün bu kötülükleri yaptıran dürtüleri sileyim. Sonra herkese her şeyi unuttururuz. Hayat güzel güzel akıp gider.
Hayır! Ben ona ceza vermeden rahat etmeyeceğim.
Biz de onlara yardım edelim.
Evet, edelim.
O zaman ben babamı sihirleyeceğim.
Ben de annemle ablama.
Bir de dedemi.
Evet, sonra da kendimize.
Evet, kendimizi.
Bir dakika, bir dakika. Beni niye sihirliyorsunuz?
Boş ver dede. Geçince hiçbir şeyin kalmayacak. Hiçbirimizin. Bu gece, dün, teyzemle eniştemin yaşadığı hiçbir şey hatırlanmayacak. Hadi.
Başlayalım Toprak abla. Yalnız senden bir şey isteyeceğim. Benim okuma yazmam olmadığı için Periliçe ile Perine'ye sihirli not gönderir misin?
Tabii gönderirim Eda'cığım da. Neden yazılı not gönderiyoruz ki? Sesli not gönderelim.
İyi fikir.
Öyle zannediyorum ki şimdi Betüş'ün eşi özüyle bir iyi kalpli, hoşgörülü, şefkatli bir baba ve koca oldu.
Ben de Dudu'yu sihirlemeyi bitirdim. Her şeyi unuttu ve artık Sadık'a şapşal demeyecek.
Geriye kaldı evdekiler.
Bir de Betüş evdeki durumu halledelim.
Periliçeme sesli not. Periliçem nineciğim, biz her şeyi izledik. Zaman kaybetmemek için buradaki her şeyi biz hallettik.
İstediğiniz zaman seslenin. Ben dedemle eniştemi alıp şatoya giderim. Babamı da buraya yollarsınız.
Ah, pırıl pırıl çocuklar bunlar işte.
Büyüklere on basarlar. Bak her şeyi hallettiler. Aferin onlara.
Peri Nine'den ve benden size kocaman bir aferin. Eğer siz hazırsanız biz de hazırız. Her şey, yani dün ve bu sabah olanları hiç yaşanmamış gibi yapacağız.
Zamanı geri almaya gerek yok. Sadık'ı dondurduğumuz zamandan da başlamaya gerek yok. Hatta ben diyorum ki zamanı azıcık ileriye alalım. Nasıl olsa herkes her şeyi unuttu.
Ama çocuklar unutmadı.
Onları da ben unuttururum müsaadenle. Onlar benim canlarım.
Biz kendi kendimizi unutabiliyoruz nineciğim.
Evet, ben kendimi, Eda da kendini sihirleyecek.
Hadi Periliçe kızım. Zamanı onların kaldığı yerin biraz ilerisinden başlatalım.
Zaman bu sabahın en huzurlu, en sakin anına aksın.